Aynı mantıkta çalışıyor. Şurada bir oku var. Bunları ben tabii şeyde göstereceğim. Bunu bu şekilde bağlıyoruz. Çok da hızlı ölçüyor. Yani ölçüm esnasında konuşmamanız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde de ölçüyor. Şurada Wi-Fi tuşu var bu cihazın. Start butonu var. Size hava basıncı yapan kısmı buraya yerleştiriyoruz. Aynı zamanda başka hiçbir yerinde tuş yok. Ama şöyle arka tarafında 6 voltluk bir adaptör girişi var. Bu adaptöre bağlayarak da bunu kullanabiliyorsunuz. Ama arka tarafında gerçekten de uzun gidebilen bu kalın 1,5 voltluk pillerden kullanıyor. 4 adet. Toplam 6 volt yapar bu da. 6 voltluk bir enerjiyle çalışıyor. IP20 su geçirmezlik sertifikasına sahip ki bu sertifika çok düşük bir sertifika. Yani suya falan dikkat edin. Su geldiğinde bu cihazı bozarsınız. Ama burada buna da yer vermişler. 6 volt 4 watt gibi bir enerji tüketimi.